Merhaba, hoş geldiniz evimize, mutfağımıza. Nasılsınız?
Evet.
Vallahi biz bugün çok iyiyiz.
Hatice Sultan mutfakta ve annem ne getirmiş? Ben şöyle yakından göstermek istiyorum. Anne bunun adı ne?
Tiken ucu diyorlar, kırçan diyoruz biz.
Kırçan kavuracağız bugün. Çayın yanında kırçan. Karadeniz'in meşhur, değil mi? Bu da Karadeniz'in.
Karadeniz'de çok çok Karadenizli bilmez onu. Çoğu.
Bilmez mi anne kırçanı?
Yok, yok çok bilmez.
Nerenin?
Ya daha çok buradakiler bilir ama ben küçükken şeyde Tirebolu'da hiç görmemiştim. Şimdi var mı bilmiyorum.
Ha burada. Anladım.
Ha, bizim bu çevrelerde var ama mesela başka Trabzonlarda falan var mı bilmiyorum.
Anladım.
Hiç şey yapmadım.
Hiç bilmiyorum. Hiçbir bilgim yok.
Ben çünkü küçükken orada büyüdüm Tirebolu'da.
Kırçanı.
Hiç bilmiyorum.
Anladım.
Nasıl böğürtleni topluyoruz tikenlerin ucundan?
Hı hı.
Bunu da öyle topluyoruz.
Anladım. Kuru soğanı kavuracağız mı anne?
Kuru soğan doğruyorum. Kavuracağız.
Hı hı. Ondan sonra üzerine kırçanı. Kırçanı haşladın sen.
Haşladım. Dipfrize koydum.
Şöyle bir şey kırçan. <laughs> Bakayım bir tadına. Çiğ nasıl tadı? Bundan sen börek de yapıyordun.
Hı hı, börek de yapıyordum.
Hı hı, çok da lezzetli oluyordu. Ben bunu çok seviyorum kırçanı. Annemin bütün yaptığı otları çok seviyorum. Isırgan yapıyordun.
Hı.
Isırganı bir de karışık otlarla yapıyordu annem. Değil mi? Karadeniz'in meşhur şeyi.
Toplamaya gidecektik işte ısırgan toplaya şey yapamadık.
Hmm.
Şey, Rukiye çağırdım. Isırgan toplamaya gidelim diye.
Bu hafta
Mantarlar çıkmaya başladı.
ya
Mantarlar. Ben mantar toplamaya gidemiyorum. Ama
ben korkuyorum anne mantar işinden.
yok onu geçen daha önceki senelerde yedik. Ben size kim getirmişti mantar?
He?
Yediniz.
Yedik.
Kim getirmişti onu?
<laughs> Siz şeyden getirdiniz. Giresun'dan mı?
Hayır canım. Büyük büyük.
Ha, o da köyden geldi ya.
İşte aynısı.
Aynısı mı anne?
Hı hı, aynısı. Onun kızartması çok güzel oluyor.
Ha.
Ha, ama şeyi mesela başka mantarları dondurucuya falan koyabiliyorlar ama bu konmuyormuş.
Ha.
Eriyor diyor, erimiş komşular koymuş da.
Erimiş mi?
Hı hı.
Mantar.
Evet.
Ha, bak hiçbir fikrim yok.
Vallahi komşumun oğlu var Erdem. Gidiyor o topluyor getiriyor bana mantar. Ben gitmiyorum.
Ben biraz mantar olayından korkuyorum ama geçen yaptım ben. Çok güzel oldu vallahi. Hem de güveçte yaptım da biraz ben tırsıyorum ya mantar işlerinde.
Ben onu seviyorum onu. Hı.
Açık konuşmak gerekirse. <laughs>
Bildiğim şeyleri ben yiyorum. Bilmediklerimi şey yapıyorum.
Ya böyle haberlere falan çıkıyor yani.
Hmm.
Ölen melen.
Ya Erdem de öyle diyor. Çok çeşit var diyor. Ama güvenip de toplayamıyorum diyor.
Tabii canım. Heh. Yine sabahtan annemler geldi.
Kahvaltı yaptık.
Evet, kahvaltı yaptık. Şimdi kırçan kavuracağız. Çay demleriz. Böyle çayın yanında.
Tiken ucu diyorlar. Kırçan, biz kırçan diyoruz.
Tiken ucu kırçan.
Bilmiyorum. Burayı mı yakacaksın?
Arka tarafta yapabilirim anne.
Fark etmez benim için. Yok, o tarafta yapamam.
Yapamam mısın? Ha, tamam.
Tamam.
Çok şunu şuraya alayım ben o zaman. Dur bir dakika. Şunu şuraya alayım. Ben onu.
Bunun turşusu çok güzel oluyor.
Hmm. Evet anne, biliyorum turşusunu. Evet gerçekten.
Ben bunu böyle sıkıyorum. Haşladım, doğradım, dondurucuya koydum.
Dondurucudan çıkartıp çıkartıp yiyoruz. <laughs> Ama çok lezzetli oluyor ya gerçekten de. Ben seviyorum kırçanı. Valla böyle ot şeylerini, otları seviyorum ya. Hem sağlıklı oluyor hem de güzel oluyor.
Ay şimdi havalar ısındı ya, şimdi başlar çıkmaya. Böğürtlenler başlar.
Böğürtlenler evet başlar. Bir de
Kuşburnu nasıl güllü tikende oluyor? Bunlar da tikenlerin ucunda oluyor.
bunlar dikenlerin ucundan mı toplanıyor?
Hı. Bak böğürtlenlerin tikeni ayrı.
Mesela yabani şey yani salata yapıyorduk ya Costal'da.
Otlardan mı?
Hı hı hı.
Evet.
Semizotu bile yabaniydi daha. Tarlada.
Evet.
Hı hı.
Ekmeye başlıyorlar ya şimdi. Çıkar biraz.
Çıkar değil mi? Yine çıkar evet.
Daha gerçek ayağınca çıkar.
Tabii canım daha önce. Ama çıkar yavaş yavaş ya.
Benim bugün evde çok canım sıkıldı.
Annem bunu almış. <laughs> Ama kalın diyorum yine de yok diyor ya.
Çok. Kaç gündür yağmur yağıyor. Çok bunaldım.
Bütün ama herkes aynı şeyden sıkıntılı biliyor musun?
Bahçeye de çıkamadım.
İçi herkesin sıkılmış, bunalmış. Biz dün
Onun için oğluma dün gece yazdım. Bizi alır mısın?
daha dayanamıyorum dedi. Bizi buradan kurtarın dedi.
Ve geldi aldı. Kahvaltı yaptık.
Gece ay ama <laughs> anne gece çok güldük biliyor musun?
Aha.
Annem bir de mesaj atıyor böyle yapıyor. Uyudunuz mu diyor. Yok anne diyorum uyumadım. Niye uyumadınız bu saatte diyor. <laughs> Murat'la
Ne yapayım, azıcık güldüreyim dedim sizi.
Ama var ya anne var ya bir güldüm var ya yemin ederim ama öyle bir ne yapıyorsunuz bu saatte?
Canım sıkıldı. He. He. Dedim azıcık gülsünler, şaka yapayım da dedim. Ne yapayım? Canım sıkıldı.
Ay bayıldım ondan sonra var annem benim canım sıkılıyor.
Saat oturduk. Baban yatağa girdi.
Bu saatte.
Ben oturdum. Acı şeye girdim. Neyse.
Murat'ın her zamanki şeyi okey oynuyordu. Ben de işte yorumlara bakıyordum işte çocukları da yatırdım.
He.
Ondan sonra acaba baktım şimdi sen atıyorsun mesela uyudu mu diyorsun. Yok anne dedim uyumadık dedim. Annem böyle bu saatte ne yapıyorsunuz?
Dedim azıcık güldüreyim. Saat 2'de 2'ydi, ben uyumamıştım daha.
İyi yap. Doğrudur. Allah doğrudur.
Ya bazen uykum kaçıyor.
Uyku kaçırıyor ne olacak anne? Herkes de. Buyurun. Ben sizin o tarafa doğru kamerayı alayım.
Yok canım. Ne yapacağım? Benim kızım geçen gün arkadaşına makarna yaptı fırında. Gözüm kaldı, geldim dedim ki bana da yap çabuk.
Ay Pakizem de komik ya.
Evet, Pakize çok komik.
Ya var ya bizde var da çok arkadaş. Ama işte hiçbirisini daha göremiyoruz. Bir de şu anda çok korkuyoruz ya.
Olsun. Hele de şimdi hiç görmeyelim birbirimiz kimseyi.
Şu anda daha kötü ya. Biz var ya bu 5. haftadır gerçekten de daha böyle ön sıralara doğru gittik yani.
Vallahi ben çocuklara söyledim, misafir falan kabul etmiyorum.
İşte ya etmesek de hani ne bileyim ben. Anne sen de etmezsin zaten. Annem şimdi deseler ki anneme Hatice'm geliyoruz dedi annem börekler <laughs> dolmalar. Anne derim niye kabul ettin? Ama var ya hiç yani ben bir tane hiç bilmiyorum.
Ne yapayım yani?
Anne diyorum şimdi o kadar misafir geliyor ki böyle uzaklardan falan kaldılar bu sene. Anne diyorum niye diyorum.
Ya pandemi olduğun günden beri hiç misafirsiz kalmadım ki.
Evet ha işte bir de diyor ki şimdi anne kızım diyor misafir kabul etmeyin diyor daha diyor tehlikeli ya babamın hastalığı da var şimdi Allah korusun. Ben zaten korkuyorum bir yakınımız vefat etti yani yakınımız ne oluyor? Bir esnaf Murat'ın çok sevdiği bir abisi.
Evet.
Ben de çok seviyordum. Allah rahmet eylesin. Mekanda cennet olsun. Bir anda adam koronadan gitti. Ya diyorum hepimiz böyle bir korkuyla biraz daha.
Evet.
Açıkçası bayağı da korktuk yani gerçekten de. Allah rahmet eylesin. Mekanda cennet olsun. Ona da çok üzüldüm ben. Bir de hala da böyle yapıyorum. Cenazeye gitti ya Murat diyorum ki anne var yani o adam şimdi bana hep ses atar şimdi. Eşim Murat'ın telefonunda. Emine bak yemek sunumunu böyle yap. Çok uzak çekim oldu. Şöyle oldu böyle oldu der bana.
Hmm.
Geçen hafta da ses attı bana. Hatta 2 hafta önce falan.
Böyle cenazeden gel. Murat diyorum şaka değil mi diyor. Kızım diyor cenaze diyor kaldırdık diyor öldü diyor adam diyor. Gerçekten mi diyorum. Sabah bile ilk haberi gördük ya şeyi.
Evet, evet.
Anne Murat dedim herhalde şaka yapıyorlar dedim arkadaşları dedim. Ama şaka değilmiş işte.
Ama şakası olmaz da şey yani bir anda olduğu için bir de yaşlı da değil.
Ya Kemal abi. Hı. Ya bir de o akşamı bir de maç şey yapmış, yorumu yapmış Face'te. Yani sosyal medyada. Ya adam bir anda hani gitti, ben şok oldum ya.
Ya şimdi
Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun yine tekrar.
teyzem öldü, cenazeye gittik Tirebolu'ya. Şeyin babanın dayısının kızına baban dedi ki ben cenaze evine gitmem. Şey hastalıktan korkuyorum dedi. Siz gidersiniz dedi, uzak durun dedi. Zaten kimse yoktu. Pandemiden dolayı kimse gelmiyor. Babanın akrabası bizi eve kabul etmedi.
Anne sen mi? <laughs> Ama diyorum herkes hani korkuyor ya.
Ama işte ya korkuyor.
Şimdi ben
Ha, çok şey yaptım mı? Evet biraz Samsun'da oranın arası zor olduğu zaman geleyim desin.
sana ama şu anda birisi desin ki, şu anda sana birisi desin ki geleyim desin, hiç de gelmene versin. Bakarım annem yatak yorgan şey yapar. Yemekler hazırlanır.
Hemen nevresimleri falan değiştiririm.
Bu arada kapıyı çaldı. Hemen ben biliyorum annemi.
Ben yok asla kimseyi çevirmem. Ama
Hatta bir ama
bir şartla eşimin odası ayrıdır ama.
evet doğru.
Eşimin odasını ayırırım.
Bir de annem geçen sene hiç tanımadığı bir, değil mi, evleri yoktu. Karı koca yani misafir etti annem bir süre, anne diyorum korona vardı.
Misafir ettim ama.
Bir de o zaman daha çok korkuyorduk. Bu ilk çıktığı zamanlar çok ölen haberleri falan alıyorduk ya. Anne diyorum tanımıyorsun. Olsun kızım diyor. Bir daha tamam <laughs> diyorum ama annem diyor ki bugün bana kızım diyor kimseyi kabul etme.
Ama 3 gün baktım. Aa benim vallahi vallahi bak
Çok yakışıklı olmuşsun Abdullah. Evet annem soğanı kavurdu. Hem biz bir yandan sohbet ediyoruz.
soğanı kavurdum. Bunu pirinçtim.
Evet net gözüküyor. Ay ben ışığı yakmadım ya. Işık yaksam mı ya? Bazen çok karanlık çıkıyor diyorlar. Bir ışığı diyorum ya bir o tarafa da alsam bilmiyorum ya. Bizim mutfaktan mı kaynaklı? <laughs> Bir ışık olayını çözemedim gitti. Ah, iki ışığı da yaktım. Yine de pek bir faydası yok ama yine de gözüküyorsun yani. Sıkıntı yok. <laughs>
Tuz,
Aha. Durun tuz.
pul biber, tuz, pul biber.
Ben katayım katma.
Bak.
Yeter. Biraz da katayım mı? Sen seversin.
Bilmiyorum ki acı mı değil mi? Yeter.
Birazcık acıdır ama.
Çocuklar sevmez zaten herhalde.
Bazen Deniz seviyor ya bazı değişik şeyleri.
Şey olunca, böreğini yapınca anlamıyorlar ya, yiyorlar. O güzel oluyor.
Ama ben bunu çok seviyorum ya. Valla ben bunu çok seviyorum. Çok güzel oluyor.
Dün Rukiye'ye şeyimi gösteriyorum. Topladığım otları gösteriyorum tarladan.
Ne diyor anne Rukiye abla?
Diyor ki sen diyor deli misin, zehirleneceksin ya diyor.
<laughs> Annem her zaman topluyor ki. Ama çok da lezzetli oluyor bence. Hele o şey hani ısırgan çorbası mıydı? Senede bir kere. Değil mi?
Evet.
Şifa.
Şifa niyetine senede bir kere hiç yemiyorsan senede bir kere yiyeceksin.
O çok lezzetli oluyor. Ben çok seviyorum. Ciğere falan değil mi? Karaciğere çok iyi geliyormuş.
Evet.
Baya böyle yani o şifa niyetine diyorlar. Isırgan çorbasını.
Ya otların hepsi şifa.
Yani zaten şifa niyetine yiyeceğiz. Bildiğimiz otları tabii ki de. <laughs>
Kapatabiliriz altını. Tamam.
Oldu mu anne? Onun kapağını getir.
Olmuş.
Eline koluna sağlık. Şimdi çayımı demlerim.
Afiyet olsun bize.
Evet pişti. Isırgan diyorum. Otumuz pişti. Evet görüşürüz. Evet kırçanımız hazır ve çok güzel oldu. Çok da lezzetli oldular. Biz şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Bakar mısınız şu güzelliğe? Harika duruyor. Süper lezzet. Kırçan kavurması.
Yok abi yürü git.
Onu, yok ben bunu alayım, onu babama veririm. Bence. He?
Fark etmez. Tadı nasıl olmuş bakalım.
Bunun mu?
Kırçan çok güzel bu.
Soğuk da kötü.
Zaten
Yok,
zeytinyağlı. Makarna nasıl olmuş?
Zeytinyağlı makarna iyidir. Baharatlı yapsam daha güzel olabilirdi aslında.
Ya çocuklar yemez diye baharat yapmadım ben.
Gördüm. Bu ne?
Hı?
Bu ne?
Hangisi?
Kırçan. Kırçan.
Bu ne?
Tadına baksana. Güzel.
Ama çok güzel olmuş.
Ben pek böyle görünüşüne ben sevmem ya.
Hmm.
Ben mesela şey çok severim.
Ablacığım ne seyrediyorduk?
Hatırlamıyorum.
Seyrettik.
Hmm.
Hatırladın mı? Neydi onun şeyi? Sevdiği kızın adı?
Çen.
Şendi değil mi? Ne diyordu?
Hmm. Süper araba.
Hayat 8 yaşındayken diyordu ne? Bir şey diyordu. Aşık olmak 8 yaşındayken mi diyordu?
Barbie mi? Barbie mi?
Siz bilmezsiniz.
Ben bilmem. Ha ben nereden bileyim Allah aşkına?
Onu Abdullah Can hepimiz seviyordu şeyi.
Ben de baba.
<laughs> Sevdik.
Süper Aile vardı bir ara.
Hı.
Animasyon. Arabaları çok izliyordum ya.
Benim en sevdiğim Cedric'ti.
Ay Abdullah Can'la ne kadar çok çizgi film seyrediyorduk.
Evet.
Benim televizyondaki
Şey, Teletubbies'leri seyrediyor muydun?
Sevmiyordum
Sevmiyordun değil mi Abdullah? O da senin yaşının şeyleriydi. Teletubbies değil mi?
o zaman.
Hı hı, o zamanlar.
Nasıl sevmiyordu Emine?
Seyrediyor diye hatırlıyorum ama yok, Teletubbies'lerin oyuncaklarını seviyordu.
Aa,
Hani Teletubbies'i sevmiyordu.
Oyuncaklarını alıyorduk ya.
oyuncaklarını seviyordum, çizgi filmini seviyordum.
Bir Arçelik oyuncağını çok seviyordu. O hayranıydı.
Ben, o zaman satılmıyordu ya. Arçelik oyuncak robotu.
Hı hı. Hı hı.
İstedik de vermemişlerdi bize. Aşı konusunda konuşuyor.
<laughs> Bu şu anda çekimdeyiz.
Niye?
Aşı konusunu konuşuyorsun ya.
Hani aşı konusunda konuşuyor. Hani korkanlar oluyor, yaptırmıyorlar.
Niye yaptırmayacak?
İşte ha.
Niye yaptırmayacak? Yani ne sebebi ne?
Yani. Değil mi? Bazı
Dünyada kaç kişi ölmüş aşıdan? Koronavirüsten kaç kişi ölmüş?
yani. Değil mi işte?
Aşı bir umut ya. Avrupalı yapılıyordu, aptal mı onlar?
Yani kesinlikle katılıyorum sana baba. Ben de aşı, yani eğer aşı sıram gelirse, inşallah gelirse ben de yaptıracağım.
bizim
Yaptım.
Korkacak hiçbir şey yok.
açısınız var mı?
Yani. Apo
Korkma.
Bir Anne.
sen yaptırır mısın?
Niye?
<laughs> Apo'ya sormadım fazla.
Tabii ki de korkar.
Anne sen yaptırır mısın? Değil mi?
Yaptıracaksan çıksın şeyi, e-nabızı yükleyin buna.
Tamam.
Yani olmayacağım diye bir şey yok. Dikkat etmesen kendine olursun. Ama grip aşısını vurup da nasıl vurulup da hafif atlatıyorsan bunda da onun için aşı yapmış adam. Yani %100 koruyacak diye bir şey yok bunun.
Yani.
Millet cahil cahil.
Ya mesela şey dedi arkadaşım, benim annem babam aşı vuruldu nasıl hastalandı? Ama sana doktor diyor ki tamam aşıyı vuruyoruz ama
Ama 6 ay koruman lazım ha kendini. Baba doydun şeytandan sen şeysin.
Ben istemiyorum.
maske takmadan çık dışarıya da
Tamam ben çay doldurur musun 2 dakika?
Tabii ki de anne.
gez dolaş demiyor. Gene o maskeni takacaksın.
Yani aynen öyle Abdullah'cığım.
Ben maskesiz, gerçi ben maskesiz.
Maskesiz sen hayatta gezmezsin. Bizden kimse maskesiz gezmez ki.
Doğru canım.
Maske ne?
Ben her maske takıyorum.
İsmail yemeği
Oh. Bu işin başka çaresi yok. Nasıl gidiyorsun da soğuk algınlığında gidiyorsun ilaç alıyorsan, inne vuruluyorsa gidip bir inne yapsınlar rahatla diyorsa bunu da yaptıracaksın arkadaş.
Anne. Aynen öyle. Geçen de arabaya bindik şimdi.
Doğru.
Murat işte Costal'a götürüyor ya bizi. Şimdi Abdullah Can hepsi kardeşleriyle arkada oturuyorlar şimdi. Abdullah Can kıpkırmızı olmuş maskesi. <laughs> Ama böyle bir ciddi maskeli değil misiniz ya? Diyor.
Arabada maske takmak zorunlu mu?
Yok.
Böyle bir zorunlu ailecek diyor Murat.
Kalktı mı onun zorunluluğu?
Ailecek olunca kalk yok.
Oğlum diyorum ailece ama var
Ailece olduğu zaman gerek yok.
Otobüste.
Ha.
patlamış ama o maskeler. Diyor, aa diyor sizde maske yok anne diyor.
Ama başka şeyde oldu mu zaten yabancının yanında hiç bilmiyor.
Yani hiç girme, hiç şey yapma,
Evet canım.
Mecbur kalmadıktan sonra girmeyeceğim.
yaklaşma bile.